740 2025 ve 01 araçtır umarım. Uzun süredir 01 araç tanıtımı ve 01 araç görmemiştim burada. Biraz da reklam amaçlı da koyuyorlar herhalde. Seri 7 740D yeni model hibritli ekstra full 01 araç arkadaşlar. Haydi fiyatına gidelim. <laughs> 140 bin euro. Görmüş olduğunuz araç. Hatta bir yakınımda almıştı bu aracı. Ama o 100 bin euro almıştı. Herhalde ekstra full olduğu için. Bu şekilde içerisi. Bilginiz olsun. Gerçekten çok uzun. Ben bu aracı her iddiasına girerim. Seneye bu aracın fiyatı ekstra full paketi minimum 90 bin euro. O diye düşecek yani. 90 bin euroya düşecek yani. Biner binmez direkt otomatik olarak 30 bin euro aşağı çakılıyor fiyat.